Yıllarca doktorluk yaptıktan sonra çiftçiliğe başlayan emekli genel cerrahi uzmanı Sadık Yiğit ile Pamukkale Üniversitesi Denizli Meslek Yüksekokulu Makine Programı öğretim görevlisi olan mühendis Ömer Dican, ceviz, badem, zeytin, fındık gibi meyveleri hasat etmek için bir makine yaptı. Ceviz hasadının daha kolay ve modern yollarını öğrenmek için Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hasatları incelediğini, dört yıl önce de bu ülkedeki benzer makinelerin birisini mühendis Dican'la tasarlayarak yaptıklarını söyleyen Sadık Yiğit şunları anlattı. Her senede geliştirerek bu makineyi kullanmaya devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz makine olması gereken değil ama yüzde doksan sekiz işimizi görüyor. Bu makineyle hiçbir ziyan vermeden yüzlerce defa silkelememize rağmen ağaçta hiçbir hasar görmedik.
Bundan dolayı modern cevizciliği yapan Amerika'nın yöntemlerini izlemeye karar verdim. Her sene de geliştirerek bu makineyi kullanmaya devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz makine olması gereken makine değil ama şu anda yüzde doksan sekiz, yüzde yüz işimizi gören bir makine. Bu makine e, saatte e, kırk ağaçtan sekiz saatte üç yüz yirmi ağaç silkeleme yapıyor. üç yüz yirmi ağacı ancak kırk işçiyle hasat edebilirsin. Bir işçi bu büyüklükteki ağaçlardan akşama kadar en fazla yedi ağaç silkeleyebiliyor. yedi sekiz ağaç.
Ceviz bahçesine bir kafileyle gelen Uşak Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdür Yardımcısı Mustafa Özen ise ağacı dikine büyüdüğünü ve dalları da ince olduğu için hasadın çok zor olduğunu, bu gelişmenin üretime de yansıyacağını söylüyor. Kafileden ceviz bahçesi sahibi Süleyman Selçuk Erdoğan da Denizli'ye özellikle makineli hasadı görmek için geldik. Gayet güzel makine, ihtiyaca cevap verecek nitelikte diyor.
Biz bu Denizli'de bulunan bu bahçenin, ceviz bahçesinin hem hasadını hem de bahçe tesisi hakkında bilgi almak için gerek personel gerek çiftçilerimizi buraya getirerek göstermek için burada bulunuyoruz. Çünkü ceviz dikine büyüyen, dalları ince, uç dalları ince ve çıkılması çok zor olan bir ağaç. Bunun hasadındaki bu gelişme ceviz üretimine de artı olarak yansıyacaktır.